Evet.
Evet arkadaşlar.
Hadi devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hadi alıyorum.
Bu arada benim benim de kardeşimle kanalım var. Halim ve Nazlı kanalı. Yani Halim ve Nazlı maceraları yazıp çıkabiliyor zaten.
Aa, açıklama kısmında yazacağım. Ayak koklama.
Yani ne?
Koka.
Tamam kokladı yeter.
Yok kokamadım.
Ya yeter. Ya hayır ya yeter.
Tamam hadi ya çocuğu işkence edeceğiz ya. Hadi. Onu at.
Al ayak kokla. Al ayak kokla. Allah belanı.
Tövbe tövbe kız ya kız.
Arkadaşlar.
Şıkıcıktan dedik yani.
Şu küçükten dedi.
Hemen al.
Ne dedin? Hayır olmaz.
Hayır ben kendim seçeceğim.
Kendisi seçecek. Şuna bak, en kötüsü orman veriyor. Ay senin.
Hayır.
Bitti. Bitti artık, bitti. Bitti.
Ha.
Ya ver ya, saat açamıyor ya.
Elini.
Kocaman bir şey.
Elini gözüne sok. Eline gözüne sok.
Ya en sevdiğim şey.
Şöyle size gösterelim.
Ne pis elle.
Ananın, babanın, dadanın, dadanın.
<laughs> Artık zaman.
Şaka yaptım.
Hadi. <laughs> Ya ama ya.
Arkadaşlar ne dedi biliyor musun?
Hadi hadi. Bak. Devam ki.
Hayır. Almayı da. Hadi. Ya hadi ya.
Hadi.
Ben de mi?
Evet.
Bak bak geçene. Bak bak yine.
Hadi hadi hadi.
Ne?
Hadi hadi Irmak lütfen.
Hayır aldım.
Aldık.
Ya dans et çıksaydı daha iyiydi.
Hadi dans etme zamanı.
Kendini iyi aslında bak, kendini alkışla. Ya böyle ayak koklamaktan, ayak gıdıklamaktan iyi yani.
Öküz ya. Öküz.
Şuraya koyalım.
Öküzsün.
Hadi. Ben öküzüm. <laughs>
Tamam.
Saat kaç? Bakacağım bir. Saat on sekize sıfır beş.
Hadi başlasın.
Saat yedi. Saat yedi mi?
Aldım ben kendime önceden. Ben yediyim diye dışarıda var. Yedim. Ben yedim.
Gerizekalı. Gerçekten gerizekalı. Ay kapatma. Aa gerizekalı bir. Ha iyi. Onu mu içine koymak?
Tövbe de ya.
Neresi? Ya ya ama ya. Ya ya. Ayağıma gıdıklıyor.
Acı.
Hadi.
Yazık ya bebek çıktı ki.
Yok.
Ay.
Hadi. Ya hadi.
Hadi ya yeter.
Sen de.
Hadi.
Irmak'ta.
Lan.
Çekti artık. Şimdi ya o açmadan ben de bir tane çekeyim.
Kalk. Hayır altta da var. Hayır Erman altta da girdi.
Aldım. Pişt, aldım.
Değil mi?
Aldım aldım. Aldım şöyle <laughs> küçük beni.
Elini yala.
Kesin dans et.
Yalan. Yalana.
Evet dans et.
Elini yalan. Am, am, am.
Dans et çıktım. Ne yapacağım lan ben şimdi?
Nam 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 nam.
Çekilin.
Yaladım.
Şey, beni çek.
<laughs>
Arkadaşlar biz hemen şey yapıp yani bir <laughs> ve arkadaşlar oturduk.
Çok komik. Saniye söylüyorsan. Ben de.
<laughs> Durun diyecek benim kanalım. Kendi
Su iç. Yemin su iç diyor.
ay ay yürü git ver.
Hayır dur dur. Hayır. Su iç.
Çiş iç.
<laughs> Geliyorum arkadaşlar.
Ne o su içme?
O gelip gel. O gelince
Çekeceğiz.
bu arada pardon. Evet arkadaşlar içiyorlar.
Geldim de içiyorum. Dur lan.
İçiyor şimdi.
Bu bir şişine vuracağım.
<laughs>
Hadi lan. Hadi vuralım.
Şimdi ben de. Hayır Irmak'ta. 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 Tamam Irmak hadi.
Ananı tövbe ya.
Irmak çekene kadar ben alıyorum.
Ananın.
Hangisi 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 hangisi?
Bazı kişiler şey yapıyor.
Eee
Ananı.
Bunu aldım. otuz dakika gözünü açık tut.
Hadi otuz dakika değil otuz saniye lan.
Oha!
Saniye.
He he.
Ayak gıdıklama.
Hadi hayır say say. Hadi say.
Hadi.
Say say.
Bir. İki. Tamam. Üç.
Ya hızlı.
Dört. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, otuz oldu.
<laughs> Hayır.
Aa, sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Hayır bende. Ama lütfen sıra bende.
Açmadım da. Açıyordum.
Böyle ama kötü.
Bir yoktu.
Ya git. Ne bakayım?
Irmak. Irmak yerini aldı.
Ha evet.
Araba öpme.
Doğru. Araba.
Arkadaşlar arabayı öpeceğim.
Araba. Araba nerede?
Bakın. Ama oyuncak araba öpeceğiz.
Araba.
Çünkü dışarıya çıkamayacağız.
Benim arabam.
Gerekli aslında Çınar öpmesi lazım. Al sen sen öp.
Sen.
Evet.
Hadi şimdi biz Çınar'ı yollayıp gidiyoruz.
Hadi.
Evet. Çınar yolladı.
Arkadaşlar gitti. Hadi şimdi herkes birer tane seç.
Kapatıyorum.
Hadi hadi. Hadi hadi. Sen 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 kimdeydi? Ha bendeydi. Şimdi sen. Hadi. Üç tane kaldı artık.
Irmak'ta.
Aa tam da şey.
İki tane, bir tane de sana. Tamam hadi. Bu bitiyor.
O senin.
Bak bu değil. Hayır bu kimsenin. Tam bize göre. Ha ha ha. Ben kazandım ya.
Ay ayağını gıdıklama. Kıtı kıtı kıtı. Şey gözünü kapat ve bak bir şey yapacağım şimdi.
Hayır.
Ama kaçma.
Aa, bana ne?
Tamam tamam hadi. <laughs> Hadi. Gözünü kapat yeter bak.
Sıra bende.
Yine gözünü kapat. Yine gözünü kapat.
Okuldan birisin. Ne? Aşımdı.
Yabancı.
<laughs> Oraya şey yapar. Oraya kırpar.
Kırpılmıyor, kırpılmıyor.
<laughs>